Merhaba gençler, deneme 5'in soru çözümüyle beraberiz. Birinci soruya geçelim hemen. Birinci soruda pembe bölgenin basıncını ve barometre ile yeşil bölgenin basıncını barometreye vermiş. Barometre ile bakarsa bu basınç deneyi değil ama en azından tekrar edelim. Basınç sorusu değil ama ikisinde de civa var. Dolayısıyla yükseklikleri karşılaştırabiliriz. H2 H1'den büyük, dolayısıyla pembe bölgenin basıncı yeşil bölgenin basıncından daha büyük. Pembe bölgenin basıncı yeşil bölgenin basıncından daha büyükse rüzgarımız pembeden yeşile doğru gitmesi gerekir. Rüzgarımızın pembeden maviyle gösterelim isterseniz yeşile gitmesi gerekir. Direkt öncüllere geçelim. Öncüllere baktığımız zaman birinci öncülde pembe bölgede yer alan açık hava basıncı daha fazladır demiş. Doğrudur. Yukarıdaki barometrede öyle gözüküyor zaten. Rüzgarın yönü pembeden yeşile doğrudur. Doğrudur. Pembe bölgede hava açık olabilir. Yüksek basınç olduğu için hava açıktır. Yeşil bölgede yağış yaşanabilir. Yeşil bölgede yükselici bir hava hareketi olduğu için, alçak basınç olduğu için, sıcak olduğu için, buharlaşma fazla olduğu için, ne derseniz deyin, yağış yaşanabilir. Dolayısıyla cevabımız Denizli oluyor. İkinci soruya geçtiğimiz zaman ikinci soruda ışık ışınlarının açılarına göre soru sorulmuş. Burada baktığımız zaman dar bölgeyi aydınlatıyor, geniş bölgeyi aydınlatıyor. Birim yüzeye düşen enerji miktarı daha fazla gibi yorumlar var. Hangisi doğru olur diyor. Birinci durumda birim yüzeye düşen ışığın enerjisi daha fazla olur. Doğrudur. Üçüncü durumdayken bir ağacın gölge boyu ikinci duruma göre daha uzun olur. Şu an yanına çizdiğim şekile baktığınız zaman bu açı daha dar bir açı. Dolayısıyla burada bir engel varsa bu engelin gölgesi büyük olacaktır. Ama daha geniş bir, gördüğünüz gibi daha dik bir açıyla gelirse güneş ışığımız gölge boyu gördüğünüz gibi daha koyu çizelim, bunu kalın çizelim, kısalır. Dolayısıyla ikinci öncülde doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. Bu şehir Oğlak dönence çizgisinde yer alır diyor. Kuzey yarımkürede olduğu için kuzey yarımkürede Oğlak değil Yengeç dönencesi yer alır. Birinci durumdayken gün içerisinde gölge boyu sıfır olduğu anlar olur diyor. Birinci durumda baktığımız zaman evet saat 12 civarları gölge boyunun sıfır olduğu anlar olabilir. Dolayısıyla 1, 2, 4 nerede? Cevap C. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda tanımda bahsetmemiş ama gün öte ve gün beri verilmiş. Burada baktığımız zaman en uzun olduğu zaman dünyanın güneşe olan uzaklığı gün öte, 3 Ocak'ta ise gün beri. Burada baktığımızda 4 Temmuz'da en uzak olduğu zaman, dünyanın güneşe en uzak olduğu zaman biz yazı yaşıyoruz. Dolayısıyla buradan da şu anlaşılır. En yakın olduğu zaman ise biz yani kuzey yarımküre kışı yaşıyoruz. Dolayısıyla buradan da anlaşılıyor ki uzaklıkla yakınlıkla bizim neyimizin alakası yokmuş. Mevsimlerin oluşumunun alakası yokmuş. Ceyhan'a bakalım. Mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneşe yakınlık ve uzaklığı etki etmez diyor. Dolayısıyla cevap Ceyhan.
Dördüncü soru çok basit bir soru. Biliyorsunuz ki rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca, yani soğuktan sıcağa eser. Hangisine yanlış verilmiştir diyor. Soğuktan sıcağa doğru, soğuktan sıcağa doğru, soğuktan sıcağa doğru. Ama bu sıcaktan soğuğa demiş. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olacaktır. Beşinci soru herkesin bol bol yanlış yaptığı basit bir soru. Şöyle ki denemelerde yanlış yapıyordunuz en azından. Bakalım birinci iplik ve ikinci iplik verilmiş. Burada birinci ipliğin 3 ve 6'sına ikinci ipliğin adenin ve guaninden ulaşacağız. 2 ve 5. şekiller DNA şekerini göstermek istemiş. 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu şeker anlamına gelen deoksiriboz şekeri, yani doğrudur. 2 numaralı öncüle baktığımız zaman 3 ile gösterilen timin nükleotittir. 3'e baktığımız zaman buna atlamayın. 3 timin nükleotiti değildir. 3 timin organik bazıdır. Nükleotit olsa tamamının olması gerekirdi. Dolayısıyla bu yanlıştır. 4, 5 ve 6 numaralı DNA'nın görev birimini temsil eder diyor. Görev birimi derken görev birimi neydi? Gendi. Bu nükleotittir. Bu yapı birimidir. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. 6. soruya baktığımız zaman 6. soruda modifikasyon sorusunu farklı bir yorumlamış. Bakalım ne diyor? 15-20 derece arasında kırmızı, 30-35'te beyaz oluyor. Sen şimdi bunların tohumlarını aldın. Kırmızı beyazın. 15-25'e ektiğin zaman ikisinin de ne olmasını beklersin? Kırmızı olmasını beklersin. Dolayısıyla burada galiba bize bir şeyler soracaklar. Okuyalım. Birinci deneyde herhangi bir anormal durum olmayıp modifikasyon olayı kendini göstermiştir. Doğru. İkinci deneyde gördüğünüz gibi 15-20'de ne olması gerekiyordu? Kırmızı olması gerekiyordu. Yukarıda zaten söylüyor. Dolayısıyla burada bir sıkıntı var. Yani burada bir mutasyon meydana gelmiş olabilir. Bu da doğrudur. 3'e baktığımız zaman ikinci deney sonunda normal koşullarında ikisinin de beyaz olması gerekiyordu. Hayır. Yukarıda baktığımız zaman normalde kırmızı olması gerekirken beyaz olmuş. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cevabımız 6. sorunun Bursa olur. 7. soruya baktığımız zaman 7. soruda bir grafik. Bu grafikte türlerin sıcaklık artışına bağlı çevreye sağladığı uyumu ya da uyumsuzluğu gösteren bir grafik. Bakalım 30 derecede her 3 canlı tür sayısı eşitlenmiştir. Şu noktayı kastediyor. Bu noktada eşitlenmiştir. Doğru. Ulaşılamaz diyor bu arada. Sıcaklık faktöründen en az etkilen canlı türü L canlı türüdür. L canlı türüdür. Dolayısıyla ne yapmamıştır? Azalma veya artma olmamıştır. Sıcaklık en olumlu M türünü etkilemiş çünkü sayıca artmış. Sıcaklık arttıkça M'nin sayısı artmış. K türü 30 dereceden sonra yaşayamaz. 30'a baktığımız zaman 30'da da yaşayanlar var. 30 gitgide ne yapıyor? Sayısı düşse de o ortamda K türü vardır. Dolayısıyla buna ulaşılamaz. Cevabımız Denizli olması gerekir.
8. soruya bakalım vakit kaybetmeden. 8. soruda bizim grafiğimiz verilmiş. Kansu öğretmenin konu anlatımını dinlediyseniz burada onlardan çok bahsetmişti. Şöyle ki burada ilk dikkat etmeniz gereken şey bu bir genotiptir. İki çeşit genotipi varmış ve bu genotiplerde %50 %50'ymiş. Hemen öncüllere geçelim. Burada iki melezin çaprazlanmasında 3 çeşit genotip vardı. Dolayısıyla bu yanlıştır. Buraya bakarsanız saf baskın ve çekiniye bunda sadece tek çeşit genotip oluşur. Dolayısıyla bu da olamaz. Buraya baktığımız zaman bu ve bu olabilir. Nasıl olur? Bunun %50'si saf baskın, %50'si melez olur. Bunun ise %50'si melez, %50'si çekinik olur. Bu yukarıdakiyle aynı olur. Cevabımızın 2 ve 3 olması gerekir. İşaretleyelim cevabımızı. Ankara kedisi mi? Ne kedisi bu? Bir kedi varmış. Ana kedi. Ankara kedisi değilmiş. Şimdi buna tabii ki teorik olarak yapılmış bir soru. Böyle bir şey olabilir mi bilmiyorum. Vücut hücresine DNA ekleniyor. Ne ekleniyor? Mavi kıllılık DNA'sı. Sonra bizim kedi her ne hikmetse mavi oluyormuş ama yavruları siyah oluyormuş. Demek ki vücut hücresinde yapılan değişiklikler yavru bireye aktarılmıyor. Bu gitti. Bu böyle yorumladık. Üreme hücresine eklenince ne oluyor? Üreme hücresine kendini göstermiyor kendi bireyde ama yavrusunda ne yapıyor? Yavru kedi de mavi gösteriyor. Yani üreme hücreleri de yapılan değişiklikler kalıtsaldır. Bunu anlayabiliriz. Burada baktığınız zaman hem vücut hem de üreme hücresine eklendiği zaman hem o an kedinin rengi değişiyor hem de üreme hücresine eklendiği için yavru kedinin de mavi olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili yorumumuza baktığımız zaman geçelim. Vücut üzerinde gerçekleşen gen değişimi kesinlikle yavru bireye aktarılır. Örnekte birinci örnekte gösterdiğimiz gibi yukarıda aktarılmaz. Üreme hücrelerinde meydana gelen gen değişimi yeni nesillere aktarılabilir. Şuraya baktığımız zaman üreme hücresinde bunda da bunda da var. Yavru bireye, kedilere aktarılmış. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor. 10. soruya baktığımız zaman 10. soru çok iyi tasarlanmamış bir soru ama yine de çözelim. 10. soruda bize bazı sıkıntıları, apartmanın dizaynında, tasarımında bazı sıkıntılar olduğunu söylüyor. Bu sıkıntıları proje mantığını sıvı basıncı ilişkisiyle doğru olarak açıklamıştır. Hangisini açıklamıştır, açıklamamıştır? Bakalım. 1, 2, 3 numaralı su depoları sıvıların kabın her yönüne basınç uygular diyor. Sıvılar kabın her yönüne basınç uygular. Fakat buraya baktığımız zaman bu yanlışlık bununla açıklanamaz. 2 ve 3 su depoları sıvıların basıncı kabın şekline bağlı değildir. Şimdi 2 ve 3'te baktığımız zaman kapların şekilleri hemen hemen aynı. Dolayısıyla bu da açıklanamaz.
Ceyhan şıkkına bakalım. 2 ve 3 su depoları sıvıların basıncı derinlik arttıkça artar. Şimdi kap şekilleri hemen hemen aynı. Hangisi daha derin? Tabii ki ikinci kap daha derin. Dolayısıyla bu bizim dizayndaki sıkıntıyı açıklayacak bir mantıktır. 11. soruya bakalım. 11. soruda gördüğünüz gibi yükseklikler hepsinin aynı. Sadece kap şekilleri farklı. Tabana uyguladıkları sıvı basınçlarının hepsinin aynı olmasını bekleriz. B ve Ceyhan şıkkına bakarsak direkt otomatik olarak zaten bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz. Adana şıkkına baktığımız zaman Adana şıkkı ve Deniz şıkkı olası şıklar okuyalım. Sıvıların basıncı kabın şekline bağlı değildir. Doğru. Derinliğe bağlıdır. Bu yüzden sıvı derinlikleri eşit olduğu için hepsi eşit olur. Direkt açıklamamız doğru. Cevap ne oluyor? Adana oluyor. Burada ne diyor? Kabın şekline bağlı olup diyor. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cevap Adana. 12. soruya bakalım. 12. soru çok uzun bir soru gibi gözükse de basit bir soru. Biliyorsunuz ki deney mantığımızda bağımsız değişken bir tane olur. Diğerleri hepsi sabit tutulur. Bizim deneyimizde ne istiyor? Sıvıların cinsi değiştikçe sıvıların basıncı değişir. O zaman bizim burada sıvı cinsi bağımsız değişkendir. Sabit tutmamız gereken şey bunların yüksekliğidir. Dolayısıyla sen birinci deneyde zeytinyağına 5 cm daldırırsan diğer kaplarda da kaç santimetre daldırman gerekiyor? 5 santimetre daldırman gerekiyor. Sabit tutman gerekiyor. Adana galiba bunu açıklıyor. İkinci deneyde üçüncü kapta U borusuna bağlı esnek balonu 5 cm daldırıyorsun. Yine aynı şekilde yine 5 cm daldırıyorsun ve yükselmeleri, bu gliserin olan kapta yükselmeleri kaydediyorsun. Hepsi 5 santim, 5 santim, 5 santim olunca sabit tutulan değişken yükseklik, bağımsız değişken sıvıların cinsi oluyor. Dolayısıyla amacımıza ulaşmış oluyoruz. 12. sorunun cevabı Adana. 13. soruya baktığımız zaman yine basit bir gaz basıncı sorusu. Bizim eğer ki pistonumuzu yukarı doğru hareket ettirirseniz, bu yukarı doğru hareket ettirdiğimizde gazın yoğunluğu azalacağı için, hacmi arttığı için gazın yoğunluğu azalacağı için basıncı da azalır. Basınç azalınca ne oluyor? Bizim balonun iç basıncıyla dış basıncının eşit olması gerekir. Balonun iç basıncını azaltmasının tek yöntemi hacmini ne yapmasıdır? Arttırmasıdır. Yani uçan balonlarda olduğu gibi. Nasıl ki uçan balonlara baktığımız zaman dağın zirvesine gittikçe açık hava basıncı azaldığı için balonun iç basıncı da azalıyordu. Abartı çiziyorum. Balonun iç basıncının azalması için de yapması gereken yapabildiği tek şey hacmini arttırmak oluyor. Ve dolayısıyla esnek maddeler bir yere kadar dayanabilir ve bu esnekliğe dayanamayıp patlıyordu. Bununla ilgili bir şey arayacağız 13'te.
Bakalım şöyle. Gaz basıncı artarken diyor yanlış, artarken diyor yanlış, azalırken olması lazım. Azalırken balon içindeki basınç da azalır. Yukarıda artar diyor. Bundan dolayı bu yanlış. Ve balonun hacmi ne yapacaktır? Artacaktır. Cevabımız ne oluyor böylelikle? Denizli oluyor. 14. soruya geçelim. 14. soru Magdeburg deneyi. Magdeburg, İsviçre'de bir Magdeburg kasabası vardı. Burada onu yapmışlardı. Açık hava basıncının varlığını ispat etmek için yapılmış bir deney. Bu deneyle ilgili soru soruyor. Küre içindeki basınç değeri sıfırdan farklıdır diyor. Hayır, sıfırdan farklı değildir. Sıfıra eşittir. Küre içinde biraz hava aktarılırsa küreler birbirinden ayrılabilir mi? Evet. Sonuç olarak temel mantık ne? Açık hava basıncının kürenin içindeki basınçtan çok çok büyük olmasından kaynaklı bu küreler ayrılmıyordu. Açık hava basıncı kürelerin dış yüzeyinin her noktasına etki eder. Sonuç olarak temas ettiği her noktaya açık hava basıncı ne yapacaktır? Etki edecektir diyoruz. Ve sonuç olarak 2, 3 yani cevaba Ceyhan işaretliyoruz. 15. soruda fiziksel ve kimyasal değişim sorusu. Fiziksel ve kimyasal değişim bakalım ilk önce. Bu bir kimyasal olaydır. Dondurma erimesi fizikseldir. Kabuğun kırılması diyor. Yumurta kabuğunun kırılması fiziksel. Mayalanma kimyasal bir olay. Ekmeğin dilimlenmesi fiziksel. Paslanma da kimyasal bir olay. Hangisi doğrudur? Kimliğin değişimi kimyasal. Ekmeğin küflenmesinde, hamurun mayalanmasına, demirin paslanmasına meydana gelir. Doğru. Hal değişimi olayları gibi ekmeğin dilimlenmesi, dondurmanın erimesi ve kabuğun kırılması da fiziksel bir değişimdir. Bu da doğru. Bütün değişimlerde atom cinsi korunmuştur. Sonuç olarak fiziksel değişim de olsa, kimyasal değişim de olsa atomun cinsi korunur. Bir element başka bir elemente dönüşemez. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız da direkt 1, 2, 3 yani Denizli olur. 16. soruya baktığımız zaman 16. soruda periyodik cetvelle ilgili biraz ezber sorusu. Bakalım hangi elementler tel ve lev haline gelebilir? Mavi ve turuncu demiş. Burada baktığımız zaman mavi elementin hidrojen olduğunu biliyorsak buna da yanlış demeliyiz. Hangi element son katmanda 8 elektron bulunur? Sarı, yeşil ve siyah demiş. Sarının helyum olduğunu ve son yörüngesinde 2 elektron olduğunu biliyorsak burada yanlış demeliyiz. Hangi element atom ne diyor? Hangi elementler arasında atom numarası farkı 1'dir diyor. Kırmızı ve yeşil arasında. Kırmızı ve yeşil ard arda devam eden element atomları olduğu için nedir? Bunun cevabı doğrudur. Yani ikili olanlar var mı? Varmış ama zaten bunu elemiştik. Burada gösterelim. Bunu elemiştik birden dolayı. Bunu da elemiştik. Cevaba Bursa yazıyoruz.
17. soruya bakarsak 17. soruda kafa karışıklığı yaratmak için bir de D diye bir şey koymuş. D'ye bakarsanız başlangıçtaki kütlesiyle sondaki kütlesi aynı olduğu için kimyasal tepkimeye katılmıyor. Yani olay A, B ve C arasında gerçekleşiyor. A, B ve kimyasal tepkimeye giriyor ve C oluşuyor. Bu doğrudur. A maddesinin tamamı kullanılmıştır diyor. A'ya bakarsak başta 80, sonda 60 gram kalmış. Yani sadece aradaki 20 gram kullanılmış. Bu yanlıştır. C maddesi toplamda 80 gram oluşmuştur diyor. C maddesine bakarsak zaten hiç hesaplama yapmaya gerek kalmadan 80 gram oluştuğunu görürüz. C maddesi sadece B özelliğini taşır. C maddesi ne A'nın ne de B'nin özelliğini taşımaz. Dolayısıyla bu da yanlış. 1 ve 3 olacak cevap. Doğruyu soruyorsa bakalım doğruyu soruyormuş. Cevap Adana olacak. 18. soruya bakalım. 18. soruda modelleme ile fiziksel ve kimyasal değişimi gösterilmiş. Bunların hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Bakalım. Burada bir moleküllerin birbirine ne yapması var? Yakınlaşması var. Yani molekül yapısı değişmiyor. Fiziksel olması gerekiyor. Fiziksel demiş. Dolayısıyla bu doğrudur. Burada baktığımız zaman molekül yapısı değişmiş. Atomlar arasındaki bağlar kopmuş, yeni bağlar oluşmuş. Bu bir kimyasal değişim midir? Evet. Bu da doğrudur. Sahra'nın söylediğine bakarsak burada atomlar arasındaki bağlar kopup mavi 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 mavimiş. Sonra mavi ile pembe, yeşille pembeyken yeşille mavi olmuş. Yani atomlar arasındaki bağlar kopup yeni bağlar oluşmuş. Fiziksel diyor buna. Bu bir fiziksel değil, kimyasal değişimdir. Yanlışlık yapmıştır dediği için cevaba Sahra demeliyiz. Cevap Ceyhan olması gerekir. 19. soru güzel bir soru. Yani bu denemede 3-4 tane güzel soru var. Onlardan bir tanesi de bu. Baktığımız zaman mermer bir taşı saf suyun, tuz ruhu ve sabunlu suyun içine atmışlar ve oralardaki kütlelerini ölçmüşler. Zaten suyun başlangıçta ne diyor? 6 grammış mermer. Dolayısıyla tuz ruhu onun madde miktarını azalttıysa demek ki tuz ruhuyla mermer tepkimeye girmiş. Neden tepkimeye girmiş? Onunla ilgili bir şey. Çünkü tuz ruhu nedir? Asittir. Bazlar ve su nötr maddeler mermere etki etmezken asitler mermerle kimyasal tepkimeye giriyordu. Hangisi yanlış olur diyor. Asit yağmurları mermer taşı etki etmezler. Tuz ruhu, asit yağmurları ikisi de asit. Bu etki ediyorsa bu da etki eder. Dolayısıyla yanlış olan Adana'dır diyoruz. 20. soruya geçelim. 20. soruda karalahana deneyi sorusu. Bunlar sınıfta yapmıştık ama bilmeniz gereken tek şey burada soru çözerken şu. Hidrojen iyonu sayısı fazlaysa şöyle yazalım. Hidrojen iyonu ile hidroksit iyonu sayısının fazlalığı ya da azlığı. Eğer bu bundan büyükse bu asittir. Eğer hidroksit hidrojenden büyükse bazdır. Birbirlerinin sayıları burada olduğu gibi mesela eşitse bu madde nötrdür diyoruz. O zaman bu Y Asittir. Bu hidroksit hidrojenden fazla. O zaman bu bazdır. Bu nötr bir maddedir. Buna bakarsan bazik bir maddedir. Yukarıda da zaten veriyordu bize. Ne veriyordu? Diyordu ki asitlerle pembe renk verir diyordu. O zaman bu doğrudur. Bazlarla yeşil renk verir diyordu. Gördüğünüz gibi yeşil renk veren bazlar diyor. Bu da doğrudur. Ama nötr maddelerde renk değişimi olmaması gerekiyordu. Bu sanki bazmış gibi yeşile dönmüş. Dolayısıyla hangisi gözlemlenmez diyor. Cevabımız Ceyhan oluyor. Deneme 6'da görüşmek üzere.